Evet, herkese merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir. Kötü bir gün daha geçirdik borsa adına. Açıkçası gerçekten ciddi bir düşüş oldu. Ve istediğimiz seviyeyi de aslında hep tutalım dediğimiz seviyeyi de biraz kaybetmiş gibi gözüküyoruz şu anda. Şimdi yeni seviyemiz var. Bir tane özellikle bir seviye var ki bizim kendi indikatörümüzde orasının eğer ki kırılırsa artık tamamen sata dönecek endeks yeniden, günlük bazda söylüyorum. Buraya bakalım nasıl bir önlem alacak, alabilecek miyiz ya da yarın için. Bunları bir konuşacağız. Evet, günü %1.60'lık bir düşüşle 9514 puandan kapattı BIST 100 endeksi olarak. Yani aslında gün boyu sattılar ya. Yani daha açık söyleyecek bir şey yok. Yani doğru düzgün yukarıya bir tepki alamadık. Sabah hemen açıldık. %0.02'lik bir başlangıç geldi zaten. Çok da bir hareket olmadı. Çok hafif böyle bir yukarıya gittik. Sonrasında zaten artık boşaltmalar başlamış oldu. Ve gerçekten ciddi bir satıcılı şekilde de günü tamamladık. Bank of America yine başroldeydi. En iyi alıcı satıcıya baktığımızda bugün Bank of America'nın 5.71 milyar TL'lik satış daha yaptığını görüyoruz. Yani ortalama aşağı yukarı yanlış hesaplamıyorsam şu 5 iş gününden beri yaptığı satış yaklaşık 20 milyara dayandı. Yani gerçekten ciddi bir satış baskısı kurmaya devam ediyor. Yani nedir, kimin malını bu kadar satıyor ben gerçekten bilmiyorum, ya da kendi malını mı satıyor? Yani bu kadar ben ciddi anlamda bu kadar arka arkaya günlerce BOFA'nın büyük rakamlarda satış yaptığını gerçekten bilmiyorum. Borsa tarihinde böyle çok standart günlerde hatırlamıyorum. Yani çok kaotik günlerde bile hatırlamıyoruz aslında. Yani hepimiz hatırlayalım. Ne böyle rakamları 5 gün 6 gün arka arkaya biz hani ne darbede gördük, ne işte borsaya vergi geliyorlarda gördük, ne Filistin-İsrail savaşında gördük. Yani ne Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan istifa ettiğinde gördük. Yani hiçbir zaman bu kadar ciddi bir satış görmedik. Dediğim gibi geçen gün de konuştuk. Ay bazında bakıldığında genel anlamda evet bu çıkışları bir ayda olsa gördü bu piyasa. Daha öncesinde tabii daha büyük çıkışlar vardı. Bundan 2-3 yıl öncesine kadar. Ama bu kadar arka arkaya hiç vazgeçmeden bu kadar satıyor olması anlam verilir gibi değil. Ve günü neyse diyelim artık 5.71 satışla tamamladı. Onun sonrasında tacirler 1.58 milyarlık bir satış yaptı. A1 Kapital 700 milyon, QNB 400, yatırım 300 olarak tamamladı. Diğer hiçbir şeye karışmadı. 500 milyonluk alım, özür diliyorum, satış tarafındaydı. Şimdi alıcı kısmına geçiyorum. Alıcı kısmı da fena değil. Yani güzel, göz dolduruyor. Ha, diğer biraz daha fazla. Evet, 3,5 milyar diğerim bir mal alışı var. 1,5 milyar Tera, 1.37 Yapı Kredi, 1.17 Ünlü, 870 milyon TEB, 865 milyon Ak Yatırım. Yani Hani alıcılar da boş bırakmıyor aslında ama piyasa artık yani şurada özellikle şu iki gündür tutunduğumuz şeyi biliyorsunuz artık şurada zaten bir 4,5 milyar, şurada hafif bir 700 milyon alım Bank of'tan ve tekrar 5 milyar satış. Yani artık piyasa satışı gördükçe iniyor aşağıya. Artık şu iki gündeki tutunmayı ne yazık ki yapamıyoruz. Ve günü de bu şekilde bitirdi ve endeksler şu anda ciddi bir para çıkışı oldu. Yaklaşık 3 milyar TL'ye yakın bir para çıkışıyla, endeksten diyorum ama borsadan aslında bir para çıkışıyla da günü tamamlamış olduk. Hoş bir gün olmadı. Yani evet, hani portföy olarak baktığımızda biz tabii ki tepesini bulamayız. Yani hiçbir hissenin en tepe noktasını zaten bulamazsınız. Biz yine endeksi kadar kaybetmedik. Allah'a şükür öyle bir rahatlığımız oldu. Ve zaten ay başından beri endeksin neredeyse iki katı şu anda gelirimiz var. Ama yani bu satışlar ne zaman bitecek artık bunu bekliyoruz doğal olarak. Yani en azından hani 5,5 milyarlar, 4,5 milyarlar biraz bitse böyle bir stabile bağlayabileceğiz gibi ki zaten aslında yine stabile bağlattılar bizi. Yani şurada hatırlarsanız hani bu hafta sonu gelen güzel haberler vardı. İşte Çin'le ABD anlaştı, işte Zelenski ile Putin görüşecek gibi böyle hatırlarsanız işte PKK silah bıraktı falan. Yani ben o zaman da demiştim hani bizi daha güvenli bölgelerde trade ettirebilecek haberler bunlar. Uçurup kaçıracak yerler değil. Hatta sonrasında da şey dedik, yani bu trendin üzerinde kalabilirsek ya da trendin içinde bir hareket olabilir demiştik. Ve gerçekten şu an onları yaşatıyorlar. Ve trendin de altına indik. Şu anda 233 günlüğün de altına indik. Bakacağız şimdi birazdan teknik olarak konuşacağız. Onun öncesinde zaten Viop pastamız geldi. Bir Viop pastasına da bakalım. En iyi longçu diğer oldu. 17.000 kontrat long eklemiş. Daha iyi bir longçu yok. Ve dişe dokunur bir kurum da yok. En iyi shortçu Bank of America, bakın 15.000 kontrat daha eklemiş. Yani doymuyor, bıkmıyor şu anda. İş yatırım 13.000 kontrat daha açtı. TEB 7.000 kontrat kapatmış. Short açarak longlarını kapatmış. Ve diğer de 1300 kontrat short pozisyon eklemişler. Şimdi bakıyoruz, pasta artık iyice böyle kaydı. Yani arada ilk 5 aracı kuruma baktığımızda %10'luk bir short üstünlüğü olduğunu rahatlıkla görüyoruz ve zaten gedikliler de burada pozisyon arttırmaya devam ediyorlar. 170 bin diyelim biz yine, TEB yatırım long'ta devam ediyor. 42 bin kontrat diğer taşıyor long'ta. 7 bin kontrat diğer short'ta taşıyor bakın arkadaşlar. Yoklar yani artık. Hani short'ta kimse kalmamış diğerden. Öyle söyleyebiliriz. Yani böyle 7000 kontratı bulsak herhalde buluruz o kişileri ve parmakla sayarız o insanları. Öyle söyleyebiliriz yani o kadar az bir kontrat kalmış. 182.500 iş yatırım short taşıyor. Bank of America 109.000'e dayandı. Yani ciddi anlamda kontrat arttırmaya devam ediyor. Ha yine evet, bu kadar ciddi bir düşüş sonrasında ben burada bir kontrat eklemesine yine abes karşılamam. Ama 15.000 yine ciddi bir rakam. Yani artık kapattığının fazlasını açıyor sürekli. Bu aslında problem. Ve pasta gittikçe kötüleşiyor. Yani ne yazık ki Burada şu anda umut vaat edici hiçbir şey yok. Ki zaten hani uçup bir yere gitmeyeceğiz. Hani buralarda hafif hafif mal alıp trade edebiliriz. Ya da buralarda o son kurşunları atıp artık öyle beklemeye geçebiliriz bir iki ay içerisinde bir rally olacaksa demiştik ama burada sanki biraz daha oyalanacağız gibi, yani bu seviyeler bizi hala tutacak gibi. Çünkü Viop ne yazık ki bununla alakalı bir ışık hiçbir şekilde vermiyor bizlere. Şimdi bir bakalım teknik anlamda. Şimdi 233 günlüğün altında ilk kapanış geldi. Bu kötü oldu. Yani 9538 üzerinde en azından kalabilseydik iyi olabilirdi. Şimdi ben sizlere bir seviye daha söyleyeceğim. Bizim kendi indikatörümüz şu anda endeksin artık yeniden tamamen sata dönmesi için bizim indikatörümüzde, yani bu ne demekti? Bizde al veya sat, rally'e gidiyorum ya da borsa çöküyor demek değil. Kendini defansa çek ya da kendindeki artık riski arttır, portföyünü arttır. Biz şurada hatırlıyorsunuz zaten endeks al sinyali verdi ve full portföye geçiyoruz demiştik. Şimdi öyle bir seviye var ki o da 9500 seviyesi. Şöyle atalım, çok da önemli değil. 9500'ün altında bir kapanış gelirse artık sistem bize, indikatörümüz diyecek ki Gökhan artık elindeki malları yavaş yavaş kar alma kısmına başla ve elinde 3'te 1'den daha büyük portföy taşıma. Çünkü piyasa riske girmeye başlıyor diyecek. Şimdi hala henüz bir şey değişmedi. Çünkü neden diyorum değişmedi? Hep biliyorsunuz şunu ben söylüyorum. Bir kırılım varsa bu kırılımın üzerinde 2 gün aynı renkte, yani yeşille mi geçtik? Bir yeşil daha bunun onayını başlatır bize. Ya da kırmızı ile 233 günü kırdık mı? Bir kırmızıyla daha kırarsak ve burada kapanış alırsak o zaman diyeceğiz ki evet 233 günlük artık kırıldı. Şimdi zaten bakın hemen bizim aslında indikatörümüzün söylediği seviye 9500'de zaten bir ufak daha kırmızı kapatacağım ben 233'ü kıracağım dediğinde bizi de kırmış oluyor ve sata dönüyoruz hemen. O yüzden 9500 seviyesini şu anda bileceğiz. Bunun altında bir kapanış kesinlikle almamamız gerekiyor. Ama şuna bakın. Dediğim gibi kırmızı mum. Bunu çok dikkat ederek söylüyorum. Yarın biz 9514'te açtık günü diyelim. %0.00 ile başladı endeks. 9490 kapandık. Kırmızı mum yaktık. Çünkü açılışımız yukarıda ve kırmızı mumu yakarak aşağı seviyede kapattık. Bu artık 233 günlüğün kırıldığını ve endeksin sata döndüğünü bize söyleyecek. Ama biz yarın öyle bir şekilde örneğin gittik 21 günlüğe dokunup orada açtık. Yani bir şekilde nasıl diyelim? Şöyle hani orantısal söyleyelim. %0.50 eksi açtık. 0.45 eksi açtık. Ve piyasa günü %0 eksi 10 kapattı. Ya da %0 kapattı. Açılışımız <coughs> 9465 bandında olup biz 9500'ü geçemesek de orada 9460'da açtığımız seansı 9490'da kapatırsak bakın bu da kırdık demek değil. Endeks yine tamamen sata dönmeyecektir. Burada o yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Yani endeksin açtığı yerle kapattığı yer sizin için önemli olsun arkadaşlar. Mumların rengi çünkü bu şekilde belirleniyor. Bundan dolayı yarın ben bunu takip edeceğim. O yüzden benim işime gelen tabii ki de hem portföyümden şu anda hani o kadar yüklü bir malı şu anda neredeyse full portföyüz çünkü %10 nakitteyiz. Bir iki tane hisse çıktık biliyorsunuz. Hani bunları şu anda kalan bütün parayı çıkarmak da benim için 1-2 gün içerisinde zorlayıcı olacak. Hani trade edenlerin de bir anda stoplamaya başlaması da problem olacak muhtemelen. Bir süre gerekecek doğal olarak çünkü hepimize. Hani ben bunu sonuçta yapmak istemem ve yukarı, yukarı yönü görmek istiyorum yine de ne olursa olsun borsada. Bu kadar satışın bir yerde tepki alımı gelecektir diye tahmin ediyorum ama tabii nereden gelecek? O yüzden benim isteğim şu olur. Olabildiğince 21 günlüğe yakın bir açılış. Yani 0-45, 0-50 gibi bir açılış, kapanış yukarıda. Yani %0 olabilir, artı olabilir, fark etmez. Ama açtığımız yerin altında kapatmayacak bir eksi açılışa ben yarın okey olurum. Böylelikle en azından hem sinyali bozmuş oluruz, hem biraz daha buralarda tepinip hani bir şeyleri elimizi kolumuzu rahatlatma kozunu yakalayabiliriz. <coughs> O yüzden piyasayı bu açıdan izleyeceğiz. Şimdi destek neresi? 9460 seviyesi bizlere destek olmaya çalışacak. Şimdi yarın zaten buranın altında bir şekilde açılış gelirse ve satış devam ederse, yani 0.40 açtık, baktık ki 0.60'lara doğru 0.65'lere doğru gidiyoruz. Zaten artık bu gap'i kapatacağız. Yani 9420'ye geleceğiz. Hani 9460'ta bir açılış yapıp oradan hani ben bir %0.15-20 daha inmeyeyim demeyecektir endeks. O kadar gelmişken 0.25 daha salarız aşağıya, oradan gap'i kapatırız diyeceklerdir. Ama buradaki gap kapandıktan sonra bakın şöyle piyasalarda genellikle hani analistlerde de ben şunu görüyorum. Bazen yanlış cümle söylüyor da olabilir arkadaşlar. Hani eleştirmek için söylemiyorum ama gap'i kapatıp geri kalkacak piyasa diye bir şey yok arkadaşlar. Bunun hiçbir zaman garantisi olmaz. Gap kapanabilir ama bu gap kapandıktan sonra piyasa daha da aşağıya bırakabilir kendini. Hani bazen siz dediğim gibi izlediğiniz veya duyduğunuz yerlerde şey gibi algılıyor olabilirsiniz. Ya gap kapandı mı tamam, buradaki gap de kapandı, artık yönümüz yukarı. Bu böyle çalışan bir şey değil. Gap çünkü kapatıldığında dönülmesi gereken bir nokta değil. Gap bizim dediğimiz aslında şu oluyor mantık olarak. Şu aradaki farkta maliyetlenemeyen, mallanamayan kişiler Gelip bu piyasayı buraya basıp burada o alamadığı, aslında ucuzda gördüğü malı almak için fırsat yaratabiliyorlar kendilerine. Yani gap dediğimiz aslında bu. Bunu kapattığında şuradaki fırlamada alamadığı bütün malı yeniden alabilmek için. Ama adam ben burada zaten mal alasım yoktu, benim canım istemiyordu deyip bu gap'i kapatır aşağıya bırakır. Yani bu hani düz mantık böyle çalışan bir şey değildir. Sadece o yüzden uyarıyorum. Yani yarın gap kapanırsa bir anda piyasaya zıplamayın lütfen. Orada tamamen sizin üstünüze ekstra mal boşaltmayı da yapabilirler. Çünkü herkes bu gap'i bekleyecek tekrar. Bakın şurada da konuştuk ya. Buraya kadar geldi, herkes elini avucunu ovuşturacak. Daha aşağıda açılırsa şuralardan aralardan döndürebilirler demiştik. Aynı senaryo yarın da olabilir. O yüzden hani ya gap kapanır, <coughs> bunun nokta atışı da kapatmazlar bu arada. Piyasa hep öyledir. Ya hafif yukarıdan döner ya da gap'i kapatır daha da aşağıdan döner. Yani 9415-20'ye dokunur, sonra gelir örnek veriyorum 9380'lere 70'lere daha da sarkabilir piyasa. Orada da panik yapmayın. Yani alacağınız riski nasıl aldığınız sizin için önemli. Gap'i kapatıp döneceğine inanıyorsanız daha aşağıya sarkarsa panikle stop olmayın. Orada artık 9350'nin kırılmasını bekleyin aşağıya. Ha, gap'i kapatmaz bunlar. 21 günlükten dönebilir burası derseniz ya da ben illa gap'i kapanınca alacağım derseniz de gap'i kapatmayabilirler. Piyasayı bir anda yukarı da çevirebilirler. O yüzden burada stratejinizi ben iyi belirlemenizi, bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. <coughs> Özür dilerim. Evet, yani durum hoş değil. 9460 destek olarak kabul edeceğiz. Direnç olarak tekrardan 9538 gelecek. Sonrasında 9563 ki 55 günlük şu anda çok 233 günlüğün dibinde olduğu için çalışmıyor gibi. 9650 de diğer bir direncimiz. Aslında bu şekilde konuşsak çok da yanlış olmaz. Piyasalarda durum şu anda bu şekilde diyebiliriz. Şimdi hemen bir yabancı tarafa bakalım. VIX'te gerileme sürüyor 17.73, gayet güzel. Şimdi hani şunu diyebilirsiniz ekranlar başında izlerken ya da 1-2 gündür, çünkü ben de bugün nasıl bir tepki vereceğini bilmiyordum. Sabah grupta arkadaşlarımıza da söyledim. Hani Moody's tarafındaki ABD'nin not aşağıya gelmesi, not kırması piyasayı dedik nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz. Şu anda bizim piyasamıza ne yapacağını bilmiyoruz. O yüzden volatil bir gün olabilir ki volatil bile olmadı. Zaten çaktılar da çaktılar aşağıya. Sürekli çaktılar ya. Al ver al ver bile yapmadılar doğru düzgün. O yüzden hani dikkatli olalım dedik ama şimdi biz bugünü yaşadık. Eksi 1.60 çakıldık. Şimdi ben doğal olarak hani şuna bakıyorsunuz ki dün Amerika piyasalarına, yurt dışı piyasalarına ben yine bakmıştım zaten. Ama bugün de bakıyorsunuz. Şimdi S&P 500 eksi 0.23, yani yatay negatif. Hani hiçbir şey yok, tepki vermiyor. US 2000 yine aynı şekilde 0.20 artıda, yatay pozitif, yatay negatif. Daha sonrasında Bitcoin bakın yatay. <coughs> İngiltere endeksi artı, işte DAX'lar artı, diğer yabancı endeksler artı, Nasdaq yatay negatif. Yani piyasa aslında şu an sallamadı. Yani bunun çok açık söyleyebiliriz. Ki bu arada şunu söyleyeyim. Daha öncesinde Amerika tarafında iki kere daha not kırımı olmuş. Ve buradaki S&P 500'ün performansına bakıldığında not kırılımı geldiğinde 3 ay içerisinde %15 ile 20 arasında iki kere mini bir rally yapmış bu endeksler. Yani piyasa şu anda özellikle yabancı piyasalar şu anda Moody's'in verdiği not indirimini falan yani çok da sallamıyorlar. Ha, bu piyasa tabii ki de birazcık esneyebilir. Çünkü zaten orada artık o tarife savaşlarından sonrasında yapılan düşüşün ve onun geri alımı için yapılan yükselişin tabii ki de bir hani hızlı doldurulan bir kola gibi, gazoz gibi düşünün. O köpüğü bir sönmesi beklenecek. Bu gayet doğal. Hani bu hareketleri ben o yüzden şu anda hiçbir şekilde tepki vermediğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Hani bize ne oldu? Bayram değil, seyran değil. Biz niye çakıldık diye düşünüyor insan doğal olarak. Bakalım yani dediğim gibi çok zarar görmediğiniz sürece ben hala çok problem olduğunu düşünmüyorum. Ki bence gerçekten şu son özellikle 8-9 iş gününden beri <coughs> zaten sizler de görüyorsunuz. Özellikle yan tahtada olan kişiler gerçekten bu tarafta şanslı olan kişilerdi. Güzel kazançlar sağladık. Tabii ki de biz fiyatın en tepesini de sıyıramayız. Çünkü fiyatın en tepesini biz yapmıyoruz. En dibini de sıyıramayız. Burada olabildiğince makul yerlerden satış sinyalleriniz geldiğinde artık %10 kazandıysanız %7'de kar alıp çıkacaksınız. İşte ne bileyim %15 kazandıysanız %10'da karınızı alıp çıkacaksınız. Bunun gibi hareketlerle gerektiği yerde karlarımızı alıp çıkacağız artık sinyallerimize göre. Evet, durum bu. Herhangi bir şey yok. Altında ufak bir yani ufak dediğim bir yine tepki yükselişi var. Yani biraz artık burada neler olacak bakacağız. Dediğim gibi ben hala altının o gördüğü zirveleri yeniden yeniden hızlıca görebileceğini çok düşünmüyorum ama takip etmekte tabii ki fayda var. Şimdi hisselerimize bakalım. AKSGY günü tam desteğinde 6.39'da kapattı. Şöyle de bir şu indikatörümüzü de bir açalım. Şurada bir parçasının yarım sat sinyali gelmiş AKSGY tarafında. Bunu yarın biz artık müsait bir yerden elimizdeki malın 3'te 1'inin karını alacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Desteğini de kapatması güzel. Direnç olarak yeniden 6.53, destek olarak zaten 6.39'dayız. Altına gelirse 6.36 tarafının destek olmaya çalışacağını göreceğiz bizlere. Onun dışında herhangi bir şey yok. Altınay tarafı desteğinin altında kapattı ki normalde biz şuralardayken en düşük seviye 73'leri gördüğünde ben dedim ki hani zaten hep söylüyorduk biliyorsunuz, konuşuyorduk. 73-70'in altı kırıldığında stoplayalım, stoplayacağız diyorduk yani. Hani takip edeceğimiz başka bir yer yok.
Tam oradan sonra böyle yukarıya çıktı. Bir anda bir hızlandı. 74 liralara yeniden geldi. Arkadaşlara da ondan sonrasında doğal olarak dedim ki yani bekleyin, destek şu anda kırılmış gibi gözükmüyor. Fiyat yukarı alındı. Sonrasında son 3 dakikada tekrardan destek altına geldi. O yüzden elimizde kaldı. Yani stoplayamadık. Yarın artık stoplayacağız bu hisseyi. Tabii ki güzel bir hareket gelmezse, hani buradan kalkar bir anda trend kırarsa zaten o ayrı bir konu olur bizim için. O yüzden Altınay'da durum bu şekilde. Şu anda direnç olarak 73-70 destek aramaya çalışacağım bir durum yok. Desteği artık buradan sürüneceğim derse arkadaşlar şuradaki seviyeye kadar gelecektir. 66,5'ları gözüne dikecektir. Yani şuradaki düşen trendi de ne bela bir trendmiş ki 3 gündür dokunuyoruz ve geçemiyoruz. Bakalım neler olacak yarın için. Evet, Türk İlaç günü %2,24'lük bir düşüşle tamamladı. Herhangi bir sorun yok. Gayet güzeldi zaten. Bir kazanç olarak da güzel kazançlardayız. 21 lira 80 kuruştan tamamladı. Destek olarak 21.42, direnç olarak 22,5 TL'yi takip etmeye devam edeceğiz. Hüner bir diğer hissemiz. Hüner tam 3.71 desteği vardı ve trendi de oradaydı aslında, kırdığı trend. 3.70 kapattı. Yani çok önemli değil. Çok küçük bir fiyatlama olduğu için bu. Hani hissenin fiyatı çok küçük olduğu için oradaki bir kademeyi çok önemsemem ben. Desteğini de kapattı diyebiliriz. Daha altında bir destek ararsa 3.62'ler, direnç olarak 3.77'yi tekrardan konuşacağız veya önümüze gelecek. Bunu da geçerse 3.83'lük bir direnç bizleri bekliyor olacak. Bu şekilde de Hüner'i takip ediyoruz. Herhangi bir satış burada da şu anda yapmadığımızı belirtmek isterim. Evet, Reeder artık yavaş yavaş hareketine başlamaya başladı gibi. 12.39'dan günü kapattı ve %2.74'lük bir yükselişle tamamladık. 12.24 direncini geçti. Artık önümüzde 13.24 var gözümüzü dikebileceğimiz. Burada destek olarak da 12.24 ve 11.80 seviyelerini takip etmeye çalışacağız. Reeder'da da pozisyonumuzu zaten korumaya devam ediyoruz. Evet, ODAŞ'ta bir ufak, yani elinizde varsa yarısını tekrardan boşaltın sinyali geldi. Ben yine de günün kapanmasını bekledim. Yarın ODAŞ'ta da tekrardan bir 5.14, 5.15 seviyesi ya da yukarıda bir trend kırılımı geldiği senaryoda elimizde kalanın da yarısını boşaltacağız. Şurada bir yarısını boşaltmıştık hatırlarsanız. Şurada karımızı almıştık. Tekrardan bu hareketi kalanın da yarısını boşaltacağız. 5.14 direnç seviyesi, 5.36 diğer bir direnç konusu olacak. 5 lirada bizlerin destek seviyesi olarak takip edeceğimiz seviye. ARDYZ günü %6'lık yaklaşık olarak bir yükselişle tamamladı. 30 lira 38 kuruştan günü kapattık. Direnç olarak önümüzde 31.38, 31.62, 31.94 ve 32.5 yani sık dirençlerin olduğunu görüyoruz. 29.90 seviyesi yarın bizlere destek olmaya çalışacak ve bunun altında da 28.86. Bence güzel bir düzeltme yaptı ve tekrardan hareketlendi. 32 liralara çarpacağını düşünüyorum ben. Buradan belki olası bir şekilde bir düzeltme gelebilir ama hareket direkt 34'e gidip buradan da 32'lere ya da 31.5'lara bir düzeltme de gelebilir. İzleyeceğiz. Hala ARDYZ hissemizi elimizde tutuyoruz. Zaten bir sat sinyali de gelmedi. Gayet güzel bir şekilde pozisyonumuzu koruyoruz.
Evet, Kutbo artık yavaş yavaş beni zorlama diyor gibi bir hareket yaptı. Zaten bir tane satış sinyalimiz geldi. Yarın duruma göre bakacağız. Belki Kutbo'yu artık tamamen elimizden çıkarabiliriz. %3,5'luk bir düşüşle 86.40'tan günü tamamladı. Buraya gelmek isteyecektir belki de. 83.65 desteğimiz, 90.95 direncimiz olacak. Kutbo'da da bu şekilde takipte kalmaya çalışacağız diyelim. Şimdi dün Ales Ert, yani yanın ismini bilmediğim için bir abonemiz, dostumuz Oylum ve Dardanel için bir yorum rica etmiş. Hemen bakalım ona da. Oylum 21 günlüğün üzerinde kapanışını yapmış. Şunları da bir sileyim. <coughs> Şurada bir tepki vermiş. Bu tepkiyi devam ettirmeli. Şurada ufak bir düşen trend var. Buradan nasıl bir hareket gelebilir bir bakalım şöyle. Evet, 1, 2, 3 temaslı. Buradan da şöyle hafif bir trend var ama burada 7.26'nın üzerinde kesinlikle yarın da yeşil bir kapanış alması lazım. Yani ben bu arada yeşil kapanış dediğim arkadaşlar hissenin artı kapatması değil, dediğim gibi mumun artı kapatması. Yani %3'te açıp %1'de kapatacaksa bu da bu trendi geçtiğini, hareketli ortalamayı geçtiğini bizlere göstermeyecektir. 2 gün, hatta mümkünse 3 gün yeşil alabiliyorsanız mum olarak o zaman bir şeyler değişebilir. Yani şu an zaten sanki bir dip çalışması yapmış, ikili dipini de almış, buradan bir hareket başlatmaya çalışıyor gibi. Burada destek olarak 7.26, direnç olarak 7.44, 7.64 seviyelerini takip edebilirsiniz. Hani çok ciddi bir sorun ben şu anda görmüyorum. En azından bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şu bölge 21 günlük bayağı bir engel olmuş ama güzel bir kapanış. Mumu da güzel. Yani neredeyse gördüğü en yüksek zirveden kapatmış sanırım. Bir kademe altından galiba. Evet, 7.32 görülmüş ve 7.31'den kapatmış. Mum da güzel. Yani şu anda tabii maliyetinizi bilmiyorum. Ama elinizde varsa ben en azından şu trende kadar bir oyun oynamayı düşünebilirim buradan. Yani yaklaşık olarak elinizde tabii ki bunu sorduğunuz için var olduğunu düşünürsek bir %10'luk marj belki bırakabilir. Burada bu şekilde takip edebilirsiniz diyelim. Diğeri de Dardanel. <coughs> Dardanel'de durum kötü gibi. Yani bütün hareketli ortalamaların altında kalmış. Şu anda çok hani bir şey olur mu? Şurada bir şey var mı? Şurada bir trend çıkar mı? Bir bakalım. Bu trend umarım kırılmamıştır. Bu trend de kırılmış. Yani şuradaki kanal kırılmış ne yazık ki ve uzun zamandır da kırık, kırık gibi gözüküyor. Evet. Yani bakın şuralarda hep trendin altından sonra bir tepki almış, almış, tekrar almış, atmış ama 1, 2, 3 artık burada ipler kopmuş arkadaşlar. Dardanel'in ben şu anda çok İyi görmüyorum, öyle söyleyeyim. Ben bir tık orta vade olarak şeye bakalım. Hani Fibonacci'de destek seviyesi neresi? Çok uzun vade bakmayacağım. Dediğim gibi siz nasıl bir yatırımcısınız onu bilmiyorum. O yüzden hani ben bu şekilde özetlemek zorundayım. 1.73'ten döndü döndü. Yani şuradaki desteği kırmazsa bir şekilde buradan tepki alıp tekrar trende hareket yapabilir. Burada sadece şunu unutmayın lütfen. Hep diyoruz ya, pullback yapma şansı çok vardır. Hareket buradan geliyor, bu şekilde sekiyor bakın. Sürekli trend dibinden sonrasında kırılıyor ve buradan 1.73'ten tepki alıp tekrardan trende dokunup buradan tamamen aşağıya bırakabilir kendini. Ben burada oynasam maliyetinizi yine tabii ki bilmiyorum. 1.73'te şu anda bir hareket gelmiş, en azından bir tepki gelip bakayım 1.73 diyorum ben ama tabii tepkiyi nereden almış? 1.76'dan almış. Buradan bir tepki gelmeye çalışıyor gibi. Ben olsam maliyetim eğer buralardaysa, bu seviyelerden alındıysa hisse yani ya da şuralardan alındıysa ben trende girip çarpma durumunda hissenin %50'sini kesinlikle boşaltırım. Çünkü burada bir pullback hani sizleri çok ciddi zarara sokabilir. Olası zaten 1.73'ün kırılımı çok farklı şeyler konuşturur. Yani şurada en yakın durabileceği seviye sanki şu bölgelermiş gibi, hatta şuralarmış gibi duruyor. O da 1.60 bölgeleri. Bu da ciddi anlamda bir geri çekilme diyecektir tabii ki. Tabii yaklaşık %10'luk bir geri çekilme daha kesinlikle masaya gelecek. Ya ben beğenmedim. Açık söyleyeyim. Zararınızı tabii ki bilmiyorum ama ben burada kol keserdim. Yani buradan gelen bu kadar güzel temaslı, hani 4-5 temaslı bir kanalın, bakın yukarıda da zaten bir kanal yapısı var aslında tepelerde. Ben burada trend kırıldıktan sonra ve onayını, kırıldığının onayını aldıktan sonra, bütün hareketli ortalamaların altına indikten sonra artık ben burada zarardaysam, çok büyük bir zarardaysa, özellikle %4,5-5 gibi bir zarar varsa kesinlikle kol keser stoplardım. Tabii ki tercih sizlerin diyelim. Destek direnç şu anda 1.91, 1.97. Bu da zaten aşağı yukarı trendine gelecek. Dirençlerimiz bu şekilde. 1.73'ü de destek olarak takip edebilirsiniz. Ales Ert takipçimiz diyelim. Evet, durumlar bu. Bir de Viop'a bakalım. Viop gece seansı başladı. Bu arada BOFA bakın artık maliyet burada arkadaşlar Viop'ta. Yani BOFA şu anda %1'e yakın, tabii 1,5'a yakın. Kaldıraçla birlikte yaklaşık olarak %8-9 bir karda. Yani ben burada bir yandan da şuna bakıyorum. Şunu takip edeceğim. Gerçekten burada da bakın hep 233 günlükte bir çarpma var. Burada 233 günlüğü mü yoklayacak? Yani aslında bizi endeks tarafında değil de burada mı 233 günlükte tutmaya çalışacak? Mesela şunu da yapalım. Hadi bunu da bir takip edelim. 10.800 diyelim buna da. 10.795'te şu an ama Viop'ta da 10.800'ü takip edelim. 10.800 kırılmadıysa bir sorun olmayacaktır gibi. Bir şekilde piyasa dönmeye çalışacaktır gibi. Burada da burayı bir aklımızda dursun. Bakalım neler olacak. En azından bir görmüş olalım.
Şimdi hemen akşam seansında ne durumdayız? Bir ona da hazır ekranlarımız açıkken bakalım. Saat 18 neresi? Burası. O bayağı bir ciddi çekilme olmuş. 0.20 eksi tarafta seyrediyoruz şu anda. Yani bugünün artık negatif mi artı mı nasıl kapandığı çok önemli değil. Çünkü gerçekten ciddi bir geri çekilme. Hani burada ben %0.50 0.60 kadar bir düşüş Viop'ta görmediğim sürece bugünün akşama sirayeti der geçerim bu düşüşe. Hani çok da kafayı takmam, bu yarın negatif olacağı algısı yaratmaz bende ama 0.50'ye yakın ve üzerindeki akşam seansı kapanışları biraz piyasayı yarın yine baskılamaya devam edebilir. Bakalım bu şekilde de görmeye, takip etmeye çalışacağız. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Tekrardan söylüyorum, beğeniler bizler için gerçekten çok önemli. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarınızı muhakkak lütfen belirtin. Elimden geldiği kadarıyla, bilgim kadarıyla da sizleri aydınlatmaya çalışırım. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.